Dostlar hepiniz Aviatör Efendisi kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Abi bugün Gates of Olympus'tayız. Her zaman olduğumuz gibi Gates of Olympus'a geldik. Kasamız yüksek abi. Kasamız 48.000 TL. Tertemiz bir kasamız var. Şunu kılçıksız katlamamız lazım dostlar. Kılçıksız şöyle takırından abi tertemiz katlamak lazım. 12.000'le direkt başladım abi. 12.000'lik alımı yaptık. Güzel çarpan bu arada. Güzel çarpan. Bir çarpan daha ver buraya oğlum. Hadi be. Fena değil. Fena değil. Güzel başladık. Tertemiz başladık abi. Çok güzelsin be. Vallahi 2x. Güzel. Fena değil. Fena değil. Dostlar hafiften şöyle video başlamışken videoyu beğenmeyi abi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlarımız oluyor, etkinliklerimiz oluyor. Buyurun gelin, sohbet ediyoruz abi, muhabbet ediyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz. Haberiniz olsun. Müsait olduğunuz zamanlarda uğramayı unutmayın abi. Abone olup bildirimleri açarsanız canlı yayınlar başladığı zaman bildirim gelir. Etkinliğe gelirsiniz dostlar. Çarpan. <clears throat> Çarpan fena değil. Her zaman söylediğimiz gibi abi 10 spinde 10 çarpan yakaladık. Şuraya kupa gelecek. Yapma be. Kupa gelseydi güzeldi. Yine güzel. Yine güzel. Yine fena değil abi. Combo. Yap bir combo. 6 spin kaldı oğlum. Çok güzel ekran bu arada. Verdim maviyi. Çok güzelsin. Yüzük geldi. Yeşil geldi. Yaptım bunu. Yaptın oğlum. Ver yüzüğümü de. Yapma be gülüm be. Yapma be. Çok güzel combo vardı orada var ya. Buraya yüzüğü ver. Nice. Nice çarpan. 10 çarpan geldi var ya. Nice çarpan abi. Tertemiz. Buradan da aldık 16.000'imizi. Kasa katladı biraz. Kasa biraz katladı abi. Bastığımızı aldık. Üstüne bir de karımızı koyduk. 10.000 TL. Bizden iyisi yok abi. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arttıracağız dostlar. Hafiften arttırmaya başlayacağız. Çarpanımız da güzel. Son üst tipinde belki güzel bir combo yaparsa abi artı yazar. Güzel bir artı yazar. Şu anda artı yazar zaten de. Güzel bir artı yazar. Hadi oğlum. Son iki. Yap bana bir güzellik. 29 çarpan oldu bak. Yani 12.000'den 29 çarpan mükemmel bir şey. Hadi. Herhalde bıraktı 30.000'de. Fena değil abi. Fena değil. Bu riske değer mi? Değer sayılır. Değer sayılır. Şurayı da verse. Ver maviyi. Güzel. Şimdi güzel oldu. Güzel oldu. 5000 daha geldi. Şimdi kasa kaça geldi abi? Kasa 70'e mi geldi? 72. 72.000. Devam. Durmak yok abi. Bugün zorlayacağız. Bugün biraz savaşacağız. Yapacak bir şey yok.
Bugün para lazım. 15 bin koyduk abi. Ufak arttırdık. Bu sefer de 15 bin koyalım. 15 bin de güzel bir şey getirirse herhalde şöyle max'a doğru gideceğim ya bugün. Vallahi bugün max'a doğru gideceğim. Yapacak bir şey yok dostlar. Fena değil bak. Ekranlar fena değil. Şuraya bir çarpan ver. Hadi oğlum. Bak bir çarpan ver buraya. 2 olsun. 2 olsun be gülüm be. 2 olsun be. Hadi. Allah başımı ağrıttım be. Ver yüzüğü. Ver yüzüğü. Şimdi abi. Leş. Ananı satayım. Vallahi leş ya. Ha, leş ettin gittin var ya. Bir el 30 bin ödedin. Geldin bu el abi. 15 bine 2000 TL para verdin ya. Çarpan ver koçum. Kimi? Kim abi gerçekten be? Hadi. Para kazancı artıyor. Çarpan atıyor ya. Vallahi zorla gönderiyor çarpanlar abi. Zorla çarpan gönderiyor. Allah bereket versin. <laughs> Allah bereket versin. Yarısını aldık. Yarısını aldık abi. Kötü. Çok kötü bu arada. Vallahi çok kötü. Yani yeşil. Çok güzelsin. Yeşili ver. Kırmızı gelsin aradan. Mor ver. Mor ver be gülüm be. Çok güzel bırakıyorsun var ya. Vallahi gel 7'de bıraktı abi. Çok güzel. 9 tane patlattık. Devam gelir mi? Gelmez. Tek patlatıyor. Çarpan veriyor. Bu kötü ya. Vallahi kötü. 2000 ile kaçtık. Yani 2000 eksiyle kaçtık abi. Arttır. Arttır abi. Bir nevi merdiven taktiği abi. Gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Nerede patlatır orada bırakırız. Nerede içeri alır abi. Kasa biter orada bırakırız. Yapacak bir şey yok. Ekranlar fena değil. Çarpanlar fena değil. Vurabiliriz. Bak şuraya şu kum saatini bir indir. İndir kum saatini. Altı da var. Çok güzel çarpanla başladık. Güzel çarpanla başladık da. Combo yapmıyor abi. Vallahi combo yapmıyor. Hadi. Sarı gelir. Çok güzelsin. Çok güzelsin oğlum. Nice bebeğim. Kırmızı ver. Sarı geldi. Çok güzelsin be. Çok güzelsin amına koyayım ya. Yap şu komboyu artık. Güzel. Güzel abi. Vallahi güzel. Daha 10 spinimiz var. 9 çarpanımız var. Yarısını aldık zaten. Oy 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 çarpanlara bak. Geldi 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 geldi. Geldi abi. Geldi. Vallahi geldi. Nice çarpanımız var. 18.000'den girdik. Ağır girdik bu arada. Hayvanlık yapma. Öde oğlum. Öde oğlum. Çok güzel ekran. Öde. Çok güzelsin. Ver sarını.
Ver sarımı. Ver açılsın. Çok güzelsin. Nice. Nice benim oğluma. Vallahi nice. Güzel geldi. Yüzük gelir mi bilmiyorum. Bir ihtimal kaldı. Vallahi 7'de kaldı abi. Tertemiz 22.000. Şimdi işler değişir işte. Şimdi sen bana verirsen abi ben de sana veririm. İşler şimdi değişir. Bu cümle biraz yanlış oldu herhalde ya. Sen bana verirsen ben sana veririm. Abi güzel. Sıçma. Çok güzelsin. Devamı gelir mi gelmez. Leş gibi ekran. 18'e 36. Biz niye hep iki katını alıp kalıyoruz ya? Vallahi iki katını alıp alıp kalıyoruz abi. Şöyle. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin ya. Yapma be gülüm. Şu yüzüklere bak ya. Yüzük gelse kadeh gelecek var ya. Sarı gelecek. Taşlara bak. 94'e geldik. 42'den 94'e geldik. Yetmez. Yetmez. Arttır abi. Arttır. Arttır. Yetmiyor abi. Çok kötü. Yani kötü ödemiyor. Oyundan kaçırmıyor beni. Güzel ödeyip de böyle neşelendirmiyor da. Arada böyle. İki arada bir derede. Kum saati geldi, çarpan geldi. Nice, ver çarpanımı. Ver çarpanımı abi. 25'ten oradayız bak. 25 binden oradayız. Hadi. Çok güzelsin amına koyayım, atma şu ikiyi be. Şuna bak. Atma ikiyi. Atma ikiyi be. Abi 25'ten girdik oyuna. Vallahi 25'ten girdik. Ağırız. Vallahi ağırız. İçeri alırsa sıçarız. Sıçarız. Güzel. Güzel oğlum. Çok güzelsin. Ver çarpanımı gideyim. Ver çarpanımı oğlum. Yüzük geldi yukarıdan eminim. Yapma be. Ya çarpanımız yine güzel abi bak. 10 spinde 10 çarpan. Fena değil. Yalnız combo yapmıyor bak. Şu komboyu bir yapsa burada. 25'ten öndeyiz ya. 25 binden abi. Boru değil. Tek bir komboyu işi çözeriz bu arada. Vallahi çözeriz işi de. Yok. Ne vereceğim bu ekrana ya? Güzel. Kırmızı gelmez. Sarı mı isteyeceğiz? Ne isteyeceğiz amına koyayım ya? Parça parça yatırdığımızı aldırdı. 5 spin var. Şimdi bize yazman lazım. Şimdi bana yazman lazım. Yapma. 4 spinim var. Yapma oğlum. Yapma gülüm. Yapma amına koyayım ya. Yapma be. 16 çarpanım var. O 25 binden girmişim amına koyayım ya. Ya şu yaptığın rezilliğe bakar mısın? 3000 3000 bana para ödüyorsun ya.
Yok eksi yazmadı abi, dediğim gibi bırakmıyor ya. Ne arada ne de şöyle ne verip bizi gönderiyor. Ne de alıp kasayı eritiyor. Bas amına koyayım 30'u. Vallahi kademeli kademeli arttırdık abi. 30 bine kadar geldik ya. Hadi. Atla bir yerde be. Atla bir yerde. Güzel ekran. Ver maviyi. Ver mavi, çok güzel. Bir çarpan ver buraya. Nice. 3 de güzel. 3 de güzel. Oyunun başındayız abi. 3 de güzel. Hadi. Çok güzelsin. 5'e yakaladık. Vallahi 5. Eninde sonunda o 5'i attın. Var ya. Zorlaya zorlaya abi 2'den kurtardık. 5'e kadar geldik. Uzatma vermedi. Fena değil. Fena değil. Çarpanımız yine güzel. Vallahi çarpanımız yine güzel. Bir sefer 30 binden içerideyiz. Dede yapma. Dede yapma. Vallahi kavga ederiz bak. Hadi oğlum. Hadi. Göster. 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 Ver kozu. Ananı satayım ben. Ananı satayım. 10 çarpanı çöp ettim be. Amına koyayım. At buraya çarpan. Nice. Nice ya. Eksi yazacak utanmasa ya. Vallahi eksi yazacak. Ne vereceğim buraya? Bir bok gelmez buraya. Şuna bak ya. 10 tane kum saati. 10 tane sarı patlat. Köpek gibi takla kazancı oldu. Sonunda vurduk biraz. 20 bin kâra geçirdi. Bir combo yapsa var ya böyle yeter işte. Bir combo daha yap. Son spin. Nice oğlum. Amına koyayım. Nice. Devam et. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bu kadar ya. Bu kadar amına. Ver. Ver paramı. 30 bin rahat ettik. Vallahi 30 bin rahat ettik. Güzel. Güzel abi. 90 bin vurduk. Güzel. Çok güzel. Tertemiz. Tertemiz. Devamı geliyor. Devamı geliyor. Ondan satayım seni. Durdu durdu. Son 3 spinde 100 bin ödedi anasını satayım. Güzel. Kasa kaça geldi? 200'e geldim abi. 174. Devam. Devam dostlar. Durmak yok abi. Durmak yok. Max'a doğru gidiyorum. Vallahi beni durdurun artık. Max'a doğru gidiyorum abi. Arttır. Al anasını satayım. Al anasını satayım. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm lan? Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Hadi. Oyna. Oyna. Çok güzel. Ver çarpanımı. Nice oğlum. Nice gülüm. Nice. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Şimdi işler değişir dede. Şimdi baston benim elimde. Şimdi baston benim elimde koçum. Hadi.
Çok güzel çarpanım var. Çok güzel çarpanım var. Verdim mavi. Verdim kum saatini. Bir çarpan daha gönder. Fena değil. Fena değil, 15 çarpan. Tertemiz abi. Tertemiz, Max'tan oyundayız. Max'tan 50 binden amına koyayım. Vallahi güzel verdi. Güzel verdi. Devamı geliyor. Devamı geliyor. Yapar bir combo. Hadi. <clears throat> Hadi lan, boğazımı ağrıttın lan. Boğazımı ağrıttın var ya, hadi. 24 çarpan oğlum lan. 24 lan. 24 lan. Yatırdığımızı aldık. Bak güzel ödeyeceğim dedik. Yapma oğlum. Yapma. Ya Allah'ım ya Rabbim, şu ekranlara bir bak. Şu ekranlara bir bak. Yatırdığımızı aldık amına koyayım. Yatırdığımızı aldık yine ya. Devam. Devam. Devam abi. Devam. Bak sakalla ben başlayacağım şimdi. Hadi. Güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum. Verdim moru. Çok güzelsin. Yüzük geldi. Nice bebeğim. Nice bebeğim. Bak yine mükemmel başladık. Yine mükemmel başladık. Bu sefer koymamız lazım. 17 çarpanımız var abi. Tek spin 17 çarpan 38 bin amına koyayım ya. Koymamız lazım. Hadi be dedem. Güzel. Güzel abi. Ver yeşili. Sarı geldi. Bir çarpan. Nice. Çok güzel. Çok güzel. Bir çarpan daha verdi. Bir çarpan daha verdi. Yüzük gelir mi yukarıdan? Yapma be. Altıda bıraktı. Abi tertemiz. Tertemiz 2 spin 100 bin. 2 spin 100 bin. Şimdi işte benim konuştuğum dilden konuşmaya başladı. 7 spinimiz var. 20 bin daha versen bana var ya buradan. Verdin. Verdi amına koyayım. Verdi. Verdi. 30 çarpan 50 binden abi. 50 binden 30 çarpan. Çok temiz. Çok temiz. 125 bin. Hadi. Ne oynattım be. Yemin ediyorum var ya 20 dakikadır buradayım. 20 dakika oldu anasını satayım ya. Nice. Çarpanlar felaket. Çarpanlar felaket. Dede felaket geliyor. Bir şey diyeyim mi? Felaket geliyor abi. Dede eteği meteği kaldırdı geliyor abi. 60 bin. 200 bini gördük. Ne 200 bini lan? 300 bine geldik. 300 bine geldik. 35 çarpanımız var. Devam. Devam. Hadi.
Güzelsin oğlum. Tertemizsin. 20 bin daha buradan geldi. 19 bin. Tamam. Şimdi 324 bin abi. Hatta 325 bin. Oy, ver moru. Nice oğlum. Nice oğlum. Nice'ın bebeğim be. Yemin ediyorum var ya. 20 dakikadır uğraştığıma değdin var ya. 20 dakikadır uğraşıyorum seninle. Değdin abi. Değdin. Kasa geldi 369 bin. Tamam mı? Tamam değil. Tamam değil. Devam abi. Devam. Devam, açıldı. Sıcağına sıcağına bir 50 bin daha dostlar. Bir 50 bin daha göndereceğiz. Yapıştırın. Yapıştırın, bol şansı geliyor. Çarpan ver. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok güzelsin. Ucundan yakaladık var ya. Yemin ediyorum. Ucundan yakaladık. 15 çarpan. Mavi çarpanları göstermeye başladı. Göstermeye başladı. Kıyamet yakındır. Kıyamet yakındır. Hadi. Nice oğlum. Ananı sikeyim ben senin. Ver onu be. Ver onu be gülüm be. Hadi yüzük. Tamam, kızmayacağım. Devam et. Ver moru. Çok güzelsin. Bir çarpan daha buraya oğlum. Nice. İki olsun fark etmez. İki olsun bizim olsun. Güzel. Güzel abi. Eksi yazmadı. Tertemiz. 10.000 kârı da buradan koyduk. Devam. 6 spinimiz var. Tek komboya bitiririz. 26 çarpan. Felaket çarpan. Uzatma ver. Hadi be. Hadi oğlum. Oy, devam et, devam et, devam et. Devam et gülüm be. Şu maviyi bir indirsen mor gelecek. Moru indirsen sarı gelecek. Yapacağız kombomuzu be. Bak tek patlattı. 8 tane yüzük abi. Paraya bak. 34 bin. Max'ı seviyorum ya. Yemin ediyorum şu Max'ı seviyorum. Abi 420 bin. 420 bindeyiz dostlar. Her zaman olduğumuz gibi yine piyasadayız. Yalnız şerefsiz bizi 20 dakikadır uğraştırıyor. Şu 20 dakikanın hatırına abi. Böyle videodan çıkmadan önce videoyu beğenmeyi, abone değilseniz dostlar abone olmayı unutmayın. Kanalı şöyle 3000 abone doğru çekelim. Ne kaldı şurada 3000 aboneye ya? Şu 700-800 abone kaldı dostlar. Bir sonraki videolarımızda, canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar.